Son 24 saat içerisinde piyasaya birçok yerden para girişi oldu, para çıkışı oldu. 40.400'den çok sert yükselişler yaptık. Dün gece Bitcoin 42.800 seviyesine kadar yükseldi. Fakat şimdi hem Bitcoin hem Ethereum saatlik grafiklerinde yükselen trendlerini aşağı kırmış durumdalar. Bu sadece bir düzeltme mi yoksa Bitcoin'in yükselişi durdu, yeniden düşüşe mi geçiyoruz arkadaşlar? Bugünkü videoda bunu hep beraber inceleyeceğiz. Sizlere farklı analizler göstereceğim. Spot ve vadeli tarafta oluşan alım uyumsuzluklarını göreceğiz. Hacim akışına beraber bakacağız. Ve en önemlisi sizlerin en çok istediği Manta Coin'deki fiyat hedeflerimize bakacağız. Detaylı olarak Arbitrum analizimizi de yapacağız arkadaşlar. Videoma başlamadan önce emeğe saygı için lütfen videoyu durdurup buradan beğenilere basıp beğenileri yeniden 200'ün üstüne çıkarırsanız ve gelip buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarıma katılırsanız sevinirim. Öncelikle para akışına gelelim. Arkadaşlar dünden beri piyasaya birçok yerden para girdi. En çok Türk lirası ve euro girerken öbür taraftan USDT tarafından nakite geçişler oldu ve USDC yani Coinbase'in stabil coin'inden Kore'nin parasına dünya kadar çıkış oldu arkadaşlar. İnsanlar parasını nakite çevirip çıktılar. Diğer taraftan da girişler oldu. Fakat çıkış daha fazla oldu arkadaşlar. Çünkü 42.800 43.000 direnci çok iyi çalıştı ve yeniden Bitcoin hafif bir düşüşe geçti. Saatlik grafiklerde de zaten aşağı kırımlar gerçekleşti. Şimdi genel olarak hesap büyüklüklerinin CVD'lerine, kümülatif volüm deltalarına baktığım zaman küçük büyüklükteki hesapların satışa geçtiğini ve 1 milyon dolar üzeri hesapların sattığını, fakat 10.000 dolar ve 100.000 dolar arası hesaplardaki görünümün birazcık daha alım yönünde büyüdüğünü görüyorum. Ama genel olarak arkadaşlar piyasada çok aşırı bir iştah şu an yok. 42.800'den sonra birazcık düşüş geldi açıkçası. Şöyle de bir analizim var. Saatlik grafikte bakarsanız Bitcoin sert düşerken her zaman yaptığım analiz vardı. Diyordum ki arkadaşlar korkmayın. Piyasa buradan yükselecek. İnsanlar spot taraftan alıma geçtiler. Sadece vadeli taraftan bastırıyorlar fiyatı falan diyordum. Ama şimdi tam tersi arkadaşlar. Birazcık spot taraftan satış var. Bakın spot tarafta birazcık aşağı yönlü hareket varken vadeli tarafta fiyatı birazcık daha yukarı doğru taşımaya çalışıyorlar. Yani spottakiler kar alırken vadeliden fiyatı yukarı gösterip insanların eline veriyorlar arkadaşlar. O yüzden birazcık daha dikkatli olun. Eğer pozisyona girmediyseniz destek bekleyin. Uzun vadeli pozisyondaysanız korkmadan taşıyabilirsiniz. Sadece düzeltme hareketi olabilir.
Ama henüz alsat yapıyorsanız arkadaşlar kar alıp şu anda çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Başlıyorum saatlik analizden Bitcoin'e. Arkadaşlar yükselen trendimiz vardı dünden beri gerçekleşen. Bu trendimiz gördüğünüz gibi tam buradan kırıldı aşağı doğru ve Bitcoin aşağı doğru bir harekete başladı. Olur da düşüş devam ederse en yakın desteğimiz 41.800 olacak arkadaşlar saatlik grafikte. 41.800'den fiyatın geri dönmesini bekleyeceğiz. Çalışırsa bu sefer yeniden yukarıdaki hedefimiz de 43.000 dolar seviyesi olacak. 4 saatlik grafikte baktığımda birazcık son günlerde yaşadığımız hareketi özetleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu grafiği de her zaman gösteriyorum. Fiyat çok sert bir düşüş rallisi yaşadı. Her zaman için düştük. Ondan sonra akümüle olduk. Yeniden düştük. Bir daha akümüle olduk gördüğünüz gibi. Sonra bir daha düştük. 38.500'den bir tepki aldık. Ve uzun süre burada kaldık arkadaşlar. 39.800 40.400 bölgesi arasında kaldık. 40.400 kırılırsa hemen 41.800 gelir diyordum ki öyle oldu arkadaşlar. Burası kırılır kırılmaz 41.800'e kadar geldik. Hatta burası da kırıldı. Bu sefer 43.000 yukarıdaki akümüle bölgesinden bir düşüş yaşadık arkadaşlar. O yüzden şimdi yeniden fiyatın buralarda akümüle olmasını bekleyebiliriz. Uzun vadeli grafikte bunu çok daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada yaşadığımız destek bölgesine bir geri düşüş Bitcoin'e güç verecektir. Ve bu sefer yukarıda bir sonraki akümüle olduğumuz bölge tam olarak 43.000 bölgesi. Burayı hedefleyeceğiz ve fiyatın burayı da geçmesiyle beraber 44.400'ü hedefleyeceğiz arkadaşlar. Yani 4 saatlik grafikte aşağıda 41.700, 41.800, yukarıda ise 43.100 bölgesi var arkadaşlar. Buraları takip edeceğiz. 41.800 bölgesi neden çok iyi çalışabilir onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bakın buradaki daha önce direnç olarak çalışıp çok sert düşüş yaşadığımız bölgeye fiyat yükselirken bir iğne atıldı bakın. Burada bir likidasyon mumu geldi ve hammer formasyonu oluştu. Ve hammer mumu oluştu arkadaşlar. Çekiç mumu oluştu. Burada alıcıların devreye girdiğini ve fiyatı çok hızlı yukarı taşıdığını görüyoruz. O yüzden buradaki desteğin çalışmasını bekleriz arkadaşlar. Günlükte saatliğe nazaran birazcık daha olumlu bir görünüm var. Bitcoin'in uzun vade devam eden yükselen trendi yeniden arkadaşlar çalışmaya başladı ve Bitcoin yükselen trendi üzerine oturdu. Burada yaşadığımız trendin altındaki düşüş sadece bir deviation yani sapma olarak kaldı. Long pozisyonlar likit oldu arkadaşlar. Ama Bitcoin yeniden yükselen trend üzerine oturdu. Bu trend üzerinde artık devam etmesini bekleriz. Fakat birazcık daha olumlu olması için arkadaşlar, şimdi yükselen trendin üzerine oturduk ama aşırı da olumlu bir Bitcoin yok. Piyasanın tekrardan tamamen dönmesi, artık yukarılara gidiyoruz demesi için en azından bakın günlük grafikte böyle bir hareket var değil mi? Yükselen tepelerin oluştuğu ama ondan sonra daha alçalan tepelerin oluştuğu, fiyatın düştüğü bir hareket var. Yani fiyat bu tepe noktası bizim buralara denk geliyor. Yani 44.400, 43.500 bu bölgelere geliyor arkadaşlar. Fiyatın yeniden yukarı doğru dönmesi için bence yükselen trend üzerinde olsak bile Çok önemli değil. En kötü ihtimalle bir önceki tepe noktalarını geçebilirsek, buralarda yaşadığımız tepe noktalarının üzerine atabilirse fiyat bizler için olumlu olur diye düşünüyorum ve fiyat yeni bir yapıya girer. Eğer fiyat buranın üzerine atarsa yükselen trend üzerinde bu sefer gerçekten rahatlarız ve yeni bir banda gireriz. Bu sefer aşağıdaki bandımız 44.400 olurken yukarıdaki bandımız 48-49.000 dolar olur arkadaşlar. Ve bu piyasayı çok rahatlatır. Hem altcoin'leri hem USDT dominansı düşürür hem de Bitcoin'i rahatlatır açıkçası. Ama yine de burada yükselen trend üzerinde olmamız bizler için olumlu. Bir önceki tepe noktası 43.300-43.400 bölgelerine de geçersek tadından yenmez arkadaşlar. Şu anda yakın vadede direnç olarak takip edeceğimiz bölgeler 43.200, 43.300, bu aralığı geçersek Bitcoin çok rahatlayacak diye düşünüyorum. Günlük grafikte Bitcoin ortalamalar bazında incelediğimizde zaten dünkü analizimde de söylemiştim. 8 ve 13 günlük kırmızı ve mavi çizgi üzerinde Bitcoin çok olumlu ama 50 günlük hareketli ortalama orta vadeli direnç olarak çok ama çok iyi çalıştı. Bakın arkadaşlar, tam olarak buradaki iğneden döndük. Ne kadar iyi çalıştığını siz buradan görebilirsiniz zaten. Tam 42.833 bölgesinden yeniden fiyat düşüşe geçti ve 50 günlük hareketli ortalama güzel bir direnç olarak çalıştı. Aşağıda ortalamalar bazında takip edeceğimiz seviye ise destek olarak 41.350 40.887 bölgesi arkadaşlar. Buraları çok iyi takip edebiliriz. Kısa vadeli destek olarak çalışacaktır. Hemen Ethereum'a gelelim. Ethereum'da da arkadaşlar Bitcoin gibi saatlik grafik aşağı yönde kırıldı. Bakın yukarı doğru yükselen bir trendimiz vardı ve 2278 bölgesinden Ethereum aşağı doğru trendi kırdı ve aşağıda takip edeceğimiz bölge yakın destek olarak 2230 var arkadaşlar. Fiyat buralara kadar düşüş yaşayabilir ama 2268'den önce ara destek olarak çalışacak yer 2252 diye düşünüyorum. 2252 fiyatı tutma potansiyeli olan ilk bölge, fakat buraya kadar düşerse buradan paranızı bölüp alınız çünkü aşağıda 2230 bölgesinde daha güzel bir destek noktası var. Birazcık aç gözlü olmakta bazen fayda var arkadaşlar. Ben short pozisyon sevmiyorum. Short pozisyona girecekseniz 2280 üzerinde stop olabilirsiniz. Aşağıda 2250'lerde TP alırsınız veya 2232 bölgelerinde TP alırsınız. Ethereum'da çok güzel işlem fırsatları oluyor. Bu işlemleri ben kendi VIP kanalımda da veriyorum arkadaşlar. Bakın kanalımın adı da asla para istemez zaten. Sakın ola kimseye para göndermeyin. Açılan sahte hesaplara para göndermeyin. Ben bunların hepsini VIP kanalımda olsa, herkes açık kanalımda olsa arkadaşlar tamamen ücretsiz bir şekilde veriyorum. Mutlaka ama mutlaka açıklamalardaki linklerden kanalıma katılın arkadaşlar. Hepsi ücretsiz. Bakın işlemlerin giriş noktası belli, zarar durdur noktası belli, kar al noktası belli ve günlük sizlere işlemleri paylaşıyorum. Ben analizleri takip edemem, piyasayı takip edemem diyorsanız en kötü gelin bu kanallara girin arkadaşlar, bildirimleri açın. Hem piyasadaki haberlerden haberdar olun, hem analizleri sürekli güncelliyorum zaten sizler için.
Hem de VIP işlem kanalıma ücretsiz olarak girip işlemlerimizi takip edebilirsiniz. Ethereum 4 saatlikte Bitcoin'e nazaran birazcık daha negatif açıkçası. Çünkü Bitcoin çok yükselirken Ethereum çok yükselmedi. Bunun sebebini de az sonraki grafiğimde göstereceğim ama önce 4 saatlik Ethereum grafiğine bir bakalım. Arkadaşlar Ethereum grafiğini biliyorsunuz zaten Bitcoin gibi sert bir düşüş yaşadık. Hatta Bitcoin'den daha fazla düştük. 2700 seviyelerinden 2100'lere kadar düşüş yaşadık arkadaşlar. Bayrak formasyonu yeniden yukarı doğru kırıldı ve bayrak formasyonu yukarı kırılmasının ardından burada böyle bir kanal oluştu arkadaşlar. Yükselen kanal gördüğünüz gibi. Kanalın devamında Ethereum için 2486'yı takip edeceğiz kısa vadede. Fakat aşağıda arkadaşlar kanal aşağı doğru kırıldı gördüğünüz gibi. Bitcoin'de de saatlik grafikte kırılmıştı. Ama Ethereum'da 4 saatlik grafikte de aşağı doğru kırıldı. Buradaki yükselen trendin kırılması arkadaşlar aşağıda bizlere 2230 bölgesini işaret ediyor. Keza buradaki grafikte de zaten aynısını sizlere gösterdim. Ethereum için 2252 ara destekken 2230 bölgesi güzel bir alım yeri olarak çalışabilir. 3 günlük grafikte Ethereum'a baktığımız zaman uzun vadede Ethereum'da Bitcoin'de çok olumlu. Gri bölgenin üzerine çıkar çıkmaz haftalık destek ve dirençlerin üzerine çıktığımızı zaten biliyorsunuz, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Fiyat buranın üzerine çıktıktan sonra ilk ama ilk hedefimiz 2486. Burada inanılmaz destek olarak çalıştı burası daha önce. Fiyat buraya geçerse 3000 bölgesi bizim için ara direnç olacak. Fakat nihai ama gerçekten hedefimiz 3590 bölgesi olacak arkadaşlar. Burası Bitcoin'de 48K hedefiyle aynıdır arkadaşlar. Sadece Ethereum Bitcoin'e göre uzun süredir yaşadığı düşen trendi yeni kırdığı için birazcık bu hedef daha geç gelebilir. Çok yakında zaten bence Ethereum'u Bitcoin'e göre pozitif ayrışırken göreceğiz. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Şu an karşımda olan grafik Ethereum'un Bitcoin'e olan grafiği. Yani Ethereum fiyatı Bitcoin'den ne zaman negatif ayrışsa bu grafik düşer arkadaşlar. Ethereum fiyatı Bitcoin'den ne zaman pozitif ayrışsa bu grafik yükselir. Bu grafik çok ama çok uzun zamandır düşüş trendindeydi. Hatta burada yaşadığımız şu an çizdiğim bölge tam 3 senelik bir destek arkadaşlar. Ne kadar düşerse düşsün burayı hiç kırmadı Ethereum Bitcoin. Şimdi de şöyle olumlu bir şey oldu arkadaşlar. Ethereum Bitcoin tarafında. Fiyat düşen trendini kırdı gördüğünüz gibi. Sürekli alçalan tepeler yapıyorduk Ethereum Bitcoin tarafında. Yani Bitcoin 100 düşse Ethereum 200 düşüyordu. Ve buradaki düşen trend arkadaşlar kırıldı Ethereum tarafında. Ve Ethereum'da geçenlerde yaşadığımız rally 2700'lere kadar çıkış buradaki kırılma sırasında gerçekleşti. Hatta bakın öncesinde yaşadığımız buradaki kararsız mum, doji mum aslında bir hammer'dı, çekiçti. Sadece ufak bir fiyat hareketinden dolayı böyle görünüyor ama burada aslında alıcı fiyatı buradan aldı. Buraya kadar bir anda taşıdı arkadaşlar ve Ethereum'da 2700 seviyelerini gördük.
Şimdi bu grafikteki olumlu şeye gelecek olursak düşen trend gördüğünüz gibi kırıldı ve fiyat retest yapıyor arkadaşlar. Yani Ethereum yine Bitcoin'e göre negatif ayrışıyor ve önemli bir desteğe gelmiş bulunuyoruz. Şimdi buradaki desteğin çalışmasını hemen hemen her teknik analizci bekler arkadaşlar. Çünkü düşen trend yukarı doğru kırıldı ve retest ardından Ethereum'un yeniden Bitcoin'e göre pozitif ayrışmasını bekleriz. Bu da ne demek? Bundan sonraki süreçte bu 3 günlük grafiktir. Bitcoin %1 yükseliyorsa Ethereum önümüzdeki dönemde %3 yükselecek. Bitcoin %5 yükseliyorsa Ethereum %10 yükselecek. Yani belki de Bitcoin 48K hedefine geldiği zaman Ethereum 3000 dolara bile ulaşmış olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim sizlerin istediği en önemli coinlerden iki tanesinden birine. O da Arbitrum. Arbitrum tarafında şöyle bir hareket var. Çizimi temizleyeyim. Arkadaşlar Arbitrum'un en başından beri yaşadığı yükselişin denge noktası Fibonacci 0.5 seviyesi tam olarak burası. Bakın equilibrium yazıyor zaten. Ben de burayı sürekli paylaşıyorum. 1.66, 1.70 bu aralık arkadaşlar. Zaten birkaç gün önce de VIP kanalımdan da herkese açık kanalımdan da Arbitrum'u 1.66, 1.70 bölgesinden hep beraber almıştık. İlk hedefimiz de 1.88 koymuştuk. 1.89 bölgesinden Arbitrum geri düşüşe geçti. Şimdi Arbitrum tarafında ne olacak? Bundan sonraki hedefimiz nedir? Buna bakacağız. Dediğim gibi 0.50 üzerinde olduğumuz için eğer yükseliş hareketini ikiye bölecek olursak şu anda üstteki yarımdayız. Yani 1.66 ve aşağısı bir yarım olacak olursa 1.66 üzerinden 2.40'a kadar bir sonraki ikinci yarım olacak arkadaşlar. 1 bölü 2 yukarı taraftayız. Fiyatın o yüzden yukarıda en kötü buradaki bölgeye kadar, break of structure'a kadar, bir önceki tepeye kadar 2.20'lere kadar yükselmesini bekleyebiliriz. Ama buraya kadar gidecek yolculuğumuzda ilk direncimiz 1.88 1.90 bölgesi arkadaşlar. Zaten biz de ilk TP noktamızı o yüzden buradan almıştık. Birazcık daha 4 saatlikte ve saatlik grafikte bakacak olursak Arbitrum tarafında yükselen bir kanal olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bakın böyle devam eden bir kanal olduğunu görürsünüz. Şimdi bu kanala sadık bir şekilde ilerlediğimizde zaten bu problem yok. Yükseliş trendi aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Ve 1.18 1.20'lere kadar geleceğiz. Fakat ilk ara direncimiz dediğim gibi 1.88 1.90 bölgesinden aşağı doğru bir düşüş gelirse bu sefer aşağılarda takip edeceğimiz nokta yeniden 1.66 bölgesi değil. Bu sefer birazcık daha yukarıdan fiyatın tutmasını bekleyebiliriz. Onun sebebi de şu, hemen gösteriyorum sizlere. Saatlik grafikte yaşadığımız Önemli bir dip bölgesi, daha önce yaşadığımız tepe bölgesi arkadaşlar 1.73 bölgesi. Fiyat zaten buradan bakın daha önce nasıl bir iğne attı, bunu da göstereyim sizlere hemen. Çok sert bir iğne ile buradaki likidasyonu topladık. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Buraya kadar düştü, likidasyonu aldık 1.72'den ve fiyat yeniden önüne baktı. O yüzden bu sefer 1.88'den yaşadığımız düşüş hareketi, red hareketi fiyatı düşürürse 1.66'lara kadar beklemenize gerek yok alım için. Ve aşağıda 1.70 1.74 bandı arasında güzel bir alım yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yukarıdaki hedeflerimiz 1.90, 2.18 ve ardından 2.40'lar arkadaşlar. Aşağı doğru düşüşler olursa 1.66, 1.55 bölgeleri çok ama çok güçlü destekler Arbitrum için. Zaten Arbitrum son dönemde Bitcoin'e göre de pozitif ayrışıyor. Yani Bitcoin %10 düşüyorsa Arbitrum %5 düşüyor ve fiyat toparlamaya başladığı zaman çok hızlı toparlıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim herkesin gözdesi Manta'ya. Manta sürekli ATH yapıyor. Zaten yeni çıkan bir coin. Manta'yı neden olumlu görüyorum arkadaşlar? Çünkü Manta coin bakın gördüğünüz gibi dünyanın bütün borsalarında hepsinde birden listelendi ve 20.000 tane kripto arasında ilk yüze hızlıca yerleşti arkadaşlar. Şu anda da rankı sıralaması 72 ve 1 milyar adet olmasına rağmen piyasadaki adeti sadece 250 milyon. Yani 250 milyon dolar yatırım alsa bu adamlar zaten Manta 1 dolar olacak. Zaten 1 milyar dolar bulsalar, 4 tane 250 milyon dolar bulsalar zaten 4 dolar Manta kendisi olacak ki fiyat şu an 3,5 dolarlarda falan. Yani o yüzden arkadaşlar hem ilk yüzde başlaması hem de bütün borsalarda listelenmesi, en azından 5 milyar dolar para bulsalar bile bu adamlar herhangi bir kilit açılışı yapmadan 5 milyar dolarla bu adamlar zaten coin'i çok hızlı bir şekilde daha da yukarılara taşıyabilirler. O yüzden Manta açısından açıkçası olumluyum. Fiyatın iyi gittiğini düşünüyorum. Fakat burada yaşadığımız tepe noktası 3.90 bölgelerinden bir düşüş hareketi geldi. Tom DeMark da teknik olarak buralardan satış verdi. Aşağılara doğru hareket gelirse aşağıda ilk alım yapacağınız yer 3.30 bölgesi, bir önceki tepe noktası. Bakın break of structure diyor. BOS yazıyor arkadaşlar. Burada yapının aşağı doğru bozulması demek. Fakat dediğim gibi hem coin'in adedi yani arzı çok iyi olduğu için hem bir sürü borsada listelendiği için buradaki break of structure'ın yakın vadede çalışmasını, fiyatın bu sefer daha da yükselen tepe yaparak daha da yukarılara gitmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Fiyat hedefi olarak neresi derseniz arkadaşlar burada buldukları yatırıma bağlı. Çünkü teknik olarak çok yeni çıkan bir coin olduğu için çok sert hareketler görebiliriz. O yüzden Teknik olarak hedef vermek çok doğru değil diye düşünüyorum. Ama düşüşlerde alabileceğiniz bütün borsalarda listelenmiş, sıralaması çok güzel olan, işlem hacmi tüm kripto piyasasında ilk 10'a giren bir coin'den bahsediyoruz. O yüzden düşüşlerde alım yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Yarınki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.